O geldi Müslüm. Selma geldi.
Selma mı geldi?
Kardeşinle beraber köşe masada oturuyorlar. Onları görünce yer yarılsın istedim Müslüm. Şükür ki beni tanımadılar. Ne de olsa erkek tarafıyım. Ailede kötü bir kadın var demesin kızcağız.
Abla.
En kral şarkını söyle kıza. Bütün aşkını dile getirmelisin şarkınla.
Dinle beni abla.
Fena çarpmışsın Selma'yı. Baksana, gözü hiçbir şey görmüyor. İlle de sen.
Kes sesini, yeter artık.
Kusuruma bakma koçum. Sevincimden saçmalıyorum. Hani sizin sevdanızdan oyalanıyordum. Gençliğimi hatırlıyordum. Hadi eyvallah.
Yok, gitme abla. Sen dediğin gibi erkek tarafısın, ablamsın. Hakikati bilmelisin. Selma'nın sevdiği ben değilim.
Ya kim?
Osman. Kardeşim.
Osman mı? Yani Selma'yı elinden mi aldı?
Kaderin bir oyunu de geç abla.
Hayır, geçmem Müslüm. İsyan ederim. Kardeşine hayatını verirdin sen, kanını verirdin. İstese canını da verirdin. Yüreğini söküp verirdin. Şimdi de sevdiğini mi aldı elinden? Nankör demez miyim ben Osman'a? Gözlerini oymaz mıyım? Ha?
Sus abla. Osman için böyle konuşma. İşi de bu kadar büyütme. Hani mektuplaşıyorduk ya kızla. Osman'ın resmini göndermiştim. İkisinin de suçu yok. Zaten ben de sevdalı falan değilim.
Değilsin de o kahroluşların ne? Gizli gizli ağlayışların ne? İçip içip kan kusuşların ne Müslüm?
Selma ile ilgisi yok. İçiyorsam kendim için. Yitirdiğim hayatım için. Umutsuz yarınlarım için abla. Sen takma kafanı.
İşte geliyor abi.
İlk söyleyeceği şarkı ikimizin olsun.
Kapandı ümit kapısı, İçimde var benim gönül yarası. Gözyaşlarım yoktur faydası, yaşadığımız alem hayal dünyası. Gözyaşlarım yoktur faydası, Yaşadığımız alem hayal dünyası. Talih bizi yazmış kara deftere. Gideceğiz bir gün meçhul yere. Rastladın mı hiç gidip dönene? Sen de boyun eğersin bir gün ecele. Rastladın mı hiç gidip gelene? Sen de boyun eğersin bir gün ecele.
Senin mektubunu şarkı yapmış. Bize en büyük hediyesi bu şarkı.
O canını adamış bana. Bir şarkı çok mu Selma?
Çok duyguluydu abin. Bir derdi mi var? Yoksa birine mi sevdalı? O bize nasıl yardım ettiyse biz de ona yardım edelim.
İmkansız Selma. Abime Tanrı'dan başka kimse yardım edemez. Hadi kulise gidelim. Bizi yanında görmek ister. Abi, buraya geldik diye kızmadın ya.
Sevindim. Ama size layık yer değil, gördünüz işte. Sarhoş eğlendiriyoruz.
Ben istedim. Şarkınla ikimizi de ağlattın.
Oysa ben sizi güldürmek isterdim. Sazım kırılsaydı keşke, sesim kısılsaydı.
Bizim şarkımız o. Şiir olarak Osman bana yazmıştı.
Evet, sana yazmıştı kardeşim. Onun için söyledim şarkıyı. Ama ağlayacağınızı bilseydim söylemezdim.
Sen bizi mutlu ettin abi. Osman'a ettiğin babalığı bana da yaptın.
Babanızım tabii, ikinizin de. Düğün ne zaman koçum? Konuştunuz mu?
Elim ekmek tutunca abi. Daha bir senem var.
Ben neciyim lan? Sizin düğününüz benim şanımdır. Para falan düşünme. Selma, seni Allah'ın emriyle kardeşime istiyorum.
Abi, abim benim.
Yarın turneye çıkıyorum. Bir süre yokum burada. Ama söz, nikahınızda yanınızda olacağım.